Beyler bu oyun Minecraft mantığında mı?
Kanka abart da sen abart amına koyayım. Ne Minecraft? Salak mısın çocuk sen?
Build falan yok mu?
Sen başka oyunla mı karıştırıyorsun kanki?
Kanki arkadaş bir hesap verdi bana. Rank açık falan dedi, bilmiyorum.
Kanka YouTube'dan izlesene videolarını.
Oyunu ilk defa oynuyorum. Odun kasma falan yok mu?
Bir şey diyeceğim, ne olur şaka olsun.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ben mi?
Hı hı.
Yo şaka yapmıyorum, bilmiyorum.
Kanka bence sen sen bence troll yapıyorsun.
Şimdi metal falan mı kasacağız bu map'te?
YouTube kanalın varsa filan ab- linkini ver, abone olalım, sus ama ne olur.
Ananı A'da sikerim. A long'da Heaven'a çıkarım sikerim.
Bu maçı kazanalım hadi lütfen.
Kanka bilmiyorum ki. Siz bana öğretmeye çalışın ne yapacağım falan.
Aynen amına koyayım. C ile filan build atıyorsun kardeşim. Mal mısın amına koyayım sen? Ranked neden giriyorsun o zaman?
Niye şey yapıyorsun ki bilmiyorum.
Salak herif.
Kabloları yine kaybolmuş Cypher.
Bilmiyorum, arkadaşım gir dedi.
Arkadaşının amına koyayım.
Kazmam nerede? Nasıl silah değiştireceğim?
Oldu bir de tuşları sor salak herif.
Beyler yardımcı olmadan oynayamam ki.
Oğlum ne yapayım amına koyayım? Mal mısın sen? Dümdüz oyna işte ya. Vurduğun kadarıyla vur.
Bu Battle Royale oyunu mu? Alan falan gelecek mi?
<laughs> Evet yazmış. Bravo. Kanka drop filan da atıyorlar ileri amına koyayım. Onları almayı unutma.
Ya sen niye dalga geçiyorsun ki boş boş?
Biz Vandal, biz Vandal'ı nereden alıyoruz sanıyorsun?
Ha, düzgün oyna, sıkma canımı lütfen bak. Bu, kazanalım şunu.
E bunlar ev yapmamıza yardımcı olmuyor. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Zavallı.
O nasıl vurdum oğlum?
Spike yerleştirildi.
Beyler birbirinizi öldürmeyin de adam akıllı ev yapalım.
Abi çok çok tatlı trollüyorsun biliyor musun? Ben ben.
Kanka troll demeyin artık ama. Oyunu bilmiyorum. Bu ne, ben ev falan yapıyoruz sanmıştım.
Tamam abi, güzel, güzel smurfsün bu arada.
Ben chill bu. Efendim?
Diyorum ki güzel smurfsün.
Smurf mü? O ne demek?
İyi build yapanlara mı deniliyor?
Ne görecekler?
Kardeşim düzgün oyna, siktirme belanı bak. Alalım şöyle.
Spike yerleştirildi.
Abi laf etme adama ya.
Alamazsak ya. Sana ne amına koyayım? Mal mısın oğlum? Oynasın işte.
Abi adam adama laf etme abi. Adam belki.
Aynen, neden ranked giriyor o zaman salak herif? Aa.
Abi adam işte trollemeye gelmiş. Yani yapacak bir şey yok.
Ya neresi troll bunun amına koyayım? Mal mısın sen?
Abi can abi canı sağ olsun. Abi canı sağ olsun amına koyayım. Yapacak bir şey yok.
Ya var mı oğlum öyle bir şey amına koyayım? Ben buraya ranked giriyorum. Belki arkadaşımın hesabı, onu kasıyorum. Smurf'üm lan. Ne uğraşacağım böyle gerizekalılarla amına.
Abi belki
Ayakta kalan son oyuncu.
Pire misiniz amına koyayım siz?
hayır abi canı sağ olsun diyorum ya amına koyayım. Bunlardan kurtuluş yok.
Ya oğlum saçma amına koyayım ama.
Ne? Siz niye bu kadar büyük oyunu bilmiyorum diyorum.
Oğlum rekabet oynuyorsun. Neden giriyorsun o zaman? Onu anlamıyorum ben.
Rekabet ne, nasıl oluyor?
Bela.
Ananın oluyor birader.
Niye şimdi şey yapıyorsun ki?
Adam bela attı helal olsun. Ya Jet mutele kanka ya küfür et.
Sobaları görmesini istediklerimi gör.
Aga çok çok agresifsin kanka.
Beyler bu oyun Minecraft mantığında mı?
Adam belki sonradan açılacak Smurfli oyunu belki yani.
Ya oğlum öyle bir ihtimal yok amına koyayım ya. Adam taşak da geçmiyor belli yani.
Hayır tamam hayır tamam. Abi abi ciddi yapmadı belli oluyor zaten.
Ciddi yapıyor. Minecraft diyor ya.
Adam adamın ciddi yapmadığı belli bu arada. Adam biliyor oyunu ama trollemeye girmiş. Adam bırak trollesin eğlencesine bak.
Oğlum ciddi yapıyor gibi amına koyayım.
Sen benimsin Reyna.
Sinir oldum.
Smurf ne demek, ben onu şey yapamadım.
Neden giriyorsun yani o zaman? Oğlum Smurf demek amına koyayım. Tövbe yarabbim ya.
Jet koşun bak. Jet Jet abi yanlış anlama shift'e bas abi.
Bak bak bak. Şu yan taraftaki odunları topla, oraya ev yapacaksın kanka.
Spike yerleştirildi.
Abi adamla bir daha dalga geçersen anana söveceğim bak.
Senin ananı s*** orospu çocuğu. Gel lan.
Evet Allah'ın olurum orospu çocuğu.
Gel anasını s*** çocuğu. Senin var ya ananı yatırır düz s*** çocuğu.
Niye diyorsun abi?
Sana ne lan kafası, avukatı mısın adamın? Evladı. Yavşak herif ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Söv lan hadi. Hadi söv. Evladı akşam akşam açtırma kafamı orospu çocuğu.
Abi çok boş yapıyorsun. Çok boş yapıyorsun.
Oynamaya geldik şuraya senin gibi orospu çocuğu yüzünden, bir de şu salak yüzünden.
Abi adama bir daha salak dersen senin ananı sikerim abi. Adam oynasın sana ne amına koyayım.
Bak senin var ya ananı cidden yatırıp sikeceğim
Sanki sanki elmas
Derin nefes
ha bak.
sanki sanki radyanta kasıyorsun orospu evladı.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Yere bak amına koyayım ya.
Lan anasını s*** çocuğu oynamayacak o zaman.
<laughs> Tamam tamam uzatma uzatma.
Bronz bir Bronz bire yeni çıkmış ne konuşuyor orospu çocuğuna bak. Abi adam tamam.
Yasak oğlum bu. Orospunun doğurduğu. Gel. Bir de konuşmayı bilsem var ya çok şey anlatacaksın ama.
Abi daha yaşım küçük ya bir konuşamıyorum.
Aynen doğru söyledim bak.
Spike yerleştirildi.
Bak orada doğru söyledim. Ananı ardını. Götümü siktiler bu arada ya.
Dünyama hoş geldiniz.
Jet abi yanında silah var bak sağda orada evet.
Yeter.
Ben ciddi oynuyorum burada. Ben alayım o zaman yirmi kill. Bu gerizekalı bir kill atsın. Laf etmeyeceğim mi amına koyayım sanıyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha?
Aga ben de bir kill alayım. Bana da laf etmem. Sana da laf etmem abi. Oyna işte oyunu, tamam mı?
Abi adam ev nereye yapılıyor diyor. Ben ne diyeyim amına koyayım?
Tamam abi sıra bende beyler, abimden aldım ben.
Ananın amına yapılıyor abi. Adamla bir daha dalga geçme, ananı sikerim.
Tamam uzatma.
Çok güzel.
Jet abi, Jet abi istersen motelde Reyna sana küfür edip duruyor abi.
Çok üstüne gitme lan.
Evet. B ananın amına girsin orospu çocuğu.
<laughs> Yeter.
B beş kişi. Ee, A A A A.
Adios.
A da girsin ananın amına.
Nether'a nasıl gidebiliriz?
Oğlum böyle taşak geçilmez ama amına koyayım ya. Ben ne diyeyim ki bu çocuğa? Sonra neden böyle yapıyorsun diyorlar ama.
Sana çok fazla troll geliyor abi galiba Reyna.
Oğlum hayvan kadar troll geliyor bana amına koyayım ya. Vallahi bak.
<laughs> Bana da aynı, ben artık alıştım abi.
Ben alışmadım işte amına koyayım.
Hemen
O yüzden sövüyorum yani. Boş yapıyorsun orada oğlum. Ben bir şeyden dolayı sövüyorum demek ki. Sinirlendim artık bunlara ya. Bunlar yüzünden düşmekten sıkıldım. Troll mü o da belli değil amına koyayım ki. Gerizekalı da olabilir yani. Hadi hadi özürlü diyelim kanka.
Hayır abi, troll troll.
O zaman hiçbir şey demem zaten. Ama ayıp yani. Ya birader F F verelim o zaman troll geldiyse yani. Ne yapayım?
F F verelim ya, yapacak bir şey yok.
Ayakta kalan
F F verelim ya valla.
Jet abi lütfen ver ya, bak ne olursun abi ya.
Sen verme verme Cemal.
Jet abi.
Cemal verme verme.
Ya vermedi ya.
Orospu çocuğu seni ananı bacını s**eyim ama ya. Ayıp ama ha. Of. Ayıp ama ya. Vallahi ayıp yani ya. Anneni babandan utan ya. Şimdi haksız mıyım kardeşim burada? Sen de sinir olmuyor mu ya?
Olmaz mı ya? Yapacak bir şey yok.
Gözlerini kapat.
O kadar emek harcıyorum. yedi kilo almışım. Bu adam nereye ev yapacağız diye soruyor amına koyayım.
<laughs> Jet abi tam kalkan çekmeseydim keşke o pistolü.
Görevin
Pistolün mermisi olsa vuruyordum yine.
Balık tutma yeri var mı?
Ananın amından tutacağız kardeşim. Orospu çocuğu ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Beyler ben cips almaya gideceğim. Hemen geliyorum.
Tamam abi.
Çek. Vur. Ah be. Vur.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Helal. Geldim beyler.
Cipsin ne marka abi?
Ölmeyin. Onların
Cheetos ayak.
Ayaklı mı? Ben beğendim.
Bir de agresifim ya beyler, bir de şeyden dolayı ya.
Üniversite sınavları mı açıklandı abi?
Yok kanka ya. Helal Jet, bari adam vuruyorsun reis be.
Sava yüz, Sava yüz on dört vurdum Sova'ya.
Şirket maaşımı vermiyor da kanka, o yüzden ya.
Abi şikayet et.
Yük kalmadı ki.
Ya ya var kanka.
Hakkın yok mu öyle ben?
Ama yani daha gireni bir ay olmadı yani. Bir de masa başı işi olduğu için.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
kırk mı? Aman ha.
Rakip öldürüldü.
Kola fabrikası kanka.
Son otuz saniye.
Pepsi daha iyi.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum sen özürlü müsün ya?
Ayakta kalan son
Sage insan bir duvar kurar ya. Neyse olsun, helal.
<laughs> Ben nasıl döndü ama. U dönüşü. Neyse olsun hele.
Şikayet edeceğim ama ya vallahi bak. Gına geldi artık. Vallahi bir ay bile insana kötü geliyor yani. Ya parasız da değil de kanka, bir kere oldu bu yani. Bir tek bu hafta gecikti yani, haftalık alıyorum. Le kokole paramı çıkra.